İyi akşamlar. Bugün on altı Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi. Akaryakıt fiyatlarına zam geleceği duyuruldu. İnternet haberlerinde vardı bu. Varil fiyatlarındaki artışlar nedeniyle bu zam bekleniyor. Zaten bu ara fiyatlar çok oynadı. E, motorin otuz yedi yirmi dokuz, kurşunsuz benzin de otuz yedi lira otuz üç kuruş. İstanbul Anadolu yakası fiyatları bunlar. Ekranda gördüğünüz fiyatları bugün çektim ben. Benzin istasyonuna uğradım ve videosunu çektim. Fiyatlarla, e, internet sitesindeki fiyatlar arasında biraz fark var ama, e, tabelaya güveneceğiz. Haberlerde bu gece yarısı zam beklentisi olduğunu okudum. Çok emin değilim. Yarın sabaha zamlı uyanabilirsiniz. Bilmiyorum, geceden önlemini almak isteyen varsa alabilir. Bugün olmazsa yarın bir zam gelecek. Çünkü savaş dolayısıyla bu petrollerin, e, varil fiyatları yükseldi. Bilgilendirmek istedim.